Başlattım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün
Bugün sizlerle Çamlıca Kulesi'ne geldik.
kuleyi göstereyim.
Böyle yüksek Çamlıca Kulemiz.
Ne yaptın kulede?
Kulede yemek yedik işte börek falan. Patates yedik.
Kahvaltı mı yaptın?
Evet kahvaltı yaptık. Bir de salatalık yedik.
Hmm.
Ceviz yedik.
Ne içtin?
Limonata içtim buzlu.
Hmm.
Buzlu limonata çok güzel.
Bugün ayın kaçı?
Ha- Haziran 18'deyiz.
18. Evet.
Haziran 18'de buraya geldik.
Çok mu rüzgarlı?
Evet çok rüzgarlı havamız var böyle. Esiyor çim gibi ortalığı da.
Evet.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi mi?
Orman yolculuğuna.
Ormanlı yolculuğuna gideceğiz. Hadi bay bay. Kapattım ben bakayım.
Yok, kapatmadım. Şöyle geç. Ayağa kalk. Şöyle kuleyle beraber seni çekeyim ben, tamam mı?
Şimdi buradayız. Kulemizdeyiz. Hiç hayatımdaki bu kuleye geldik. İki gün daha geldik. Kız Kulesi de bir gün. Ona da iki gün geleceğiz.
Ama ben yaprak şeyi
Sonra her şeye iki gün geleceğiz. Galata'ya da geleceğiz yani. Ve çok güzel Galata Kulesi'ne gideceğiz.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.